Ben Bunu Yerim kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere çok hafif ve bir o kadar da lezzetli olan muhallebili kadayıf tatlısı yapıyorum. Bunun için malzemelerimiz 400 gram tel kadayıf, 3 yemek kaşığı tereyağı, 5 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 su bardağı dövülmüş ceviz. Muhallebisi için 1 litre süt, 4 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 adet yumurta sarısı, 1 paket sıvı krema. Kadayıfı kolay parçalamak için 15 dakika buzlukta bekletelim ve ufalayalım. Geniş bir kapta tereyağını eritip şeker ve kadayıfı ekleyelim. Kadayıflar kızarana kadar sürekli karıştıralım. Altını kapatıp cevizi ekleyelim ve kadayıfın içinde dağıtalım. Muhallebi için orta ateşte tencereye koyduğumuz 1 litre sütün içine şeker, un ve nişastayı ekleyip 5 dakika karıştıralım. Ardından yumurta sarısını ekleyip karıştırmaya devam edelim. Muhallebi yoğunlaşıp kaynayınca altını kapatıp soğumaya bırakalım. Soğuyan muhallebiye kremayı ve vanilyayı yedirerek hazır hale getirelim. Kadayıfın yarısını borcama serelim ve elimizle bastırıp sıkıştıralım. Muhallebinin tamamını üzerine ekleyip düzeltelim. Kalan kadayıfları da muhallebinin üzerine eşit miktarda serpelim ve tekrar elimizle sıkıştıralım. Üzerini streç filmle kaplayıp buzdolabında 4-5 saat dinlendirelim.
Muhallebili kadayıf tatlımız servise hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.